Isıya güdümlü bir omuzdan atılan bir roket fırlatıldı ve hemen akabinde de uçak şu an dumanların yükseldiği noktaya doğru düştü. Uçağın düştüğünü gördük ancak havada bir başka jet sesi daha vardı. Bir başka savaş uçağının daha sesi vardı. O uçağınsa Türk hava sahası üzerinde olduğunu gözlemledik. Zira o Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir savaş uçağıydı. Aynı şekilde öyle tahmin ediyoruz ki o savaş uçağının radarı da ısıya güdümlü füzeyi algıladığı için, daha doğrusu öyle bir riskin burada bulunması nedeniyle Türk savaş uçağı bu noktadan, bu bölgeden ayrılırken havada flare bırakarak, yani ısı topları bırakarak, ısıya güdümlü füzelere karşı aldatma amacıyla ısı topları bırakarak bu noktadan hızlı ayrıldı. Hatay istikametine doğru ilerlediğini gördük. Evet, dediğimiz gibi oradan hala dumanlar yükseliyor. Kesep kasabasından canlı yayında uçağın düşürülüşünü aktardık. Bir Suriye ordusuna ait bir savaş uçağı düşürüldü. Şimdilik elimizdeki notlar ve ayrıntılar böyle.